Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Bizim her zamanki e, Akbük'e giderken her zamanki mola verdiğimiz bistro masa. Burada kahvaltı bile yapmışlığımız var. Normalde e, gündüz manzaralarına biz çok alışığız ama şu anda Akbük'ün e, akşam manzarasını ben de ilk defa görüyorum ve harika görünüyor. Gördüğüm kadarıyla bayağı da bir tekne var. Yarın gündüz gözüyle göstereceğiz. Bu arada şu an burası çok esiyor. Aşkım <laughs> devam edelim. Çok esiyor burası şu anda.
Lazım. Sola doğru olması lazım. Yani öyle hatırlıyorum. Oturdum lastik. Oturdu.
Evet, canım kocam, yardımsever kocam. Öndeki arabanın lastiğini taktı. Bir de kontrol amaçlı arkadan gidiyoruz ki bir şey olursa diye hemen müdahale edelim diye. Aslan kocam benim.
Evet, Bora'nın numarasını da aldım. Bir şey olduğu zaman beni arayacak.
Evet. İnşallah kazasız belasız.
Allah'a şükür e, biz çok ekipmanımız düzgün. Yedek lastiğimiz, pompamız, takviye kablomuz, her şeyimiz var.
Evet.
Biz yolda kaldığımız zaman herkes bize yardım etti. Hiç yolda bırakmadılar. E, yolda kalanlar da her zaman yanındayız.
Kesinlikle. Ve merhaba Akbük. Buranın bir denizi var, bir denizi var. Of diyorum. Ve hala şezlonglar duruyor.
Biz burada
Demek ki sezon kapanmadı daha burada.
biz burada sürekli kamp yapıyoruz. Ama kamp gibi geçmiyor. O kadar eğlenceli geçiyor ki biz burada hiç video çekemedik gibi bir şey.
Evet.
Video, video çekecek zamanımız olmuyor.
Aynen öyle. <laughs>
Muhtemelen yarın da zamanımız olmayabilir. Belki çok kısa bir video. Belki.
Yani artık Allah ne verdiyse. Ee, biz kampa geldik.
Çünkü buranın koylarına, denizin dibine, arkadaşlar sohbete doyulmuyor.
Ha, onlar oradan girecek muhtemelen. Ee, neyse konuyu dağıtmayalım. Evet, biz şu anda kalacağımız yere doğru ilerliyoruz bu güzel yollardan. Şimdi normal yerleşeceğiz. Arabamızı kurulumunu yapacağız. Yatmak için hazırlıklarımızı yapacağız. Kendinize iyi bakın.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Ah, sana kahve yaptım.
Aşkım, teşekkür ederim. Oh.
Sen kahve içmeden kendine gelmiyorsun.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Günaydın.
Afiyet olsun.
Oh, bugün de harika kuş sesleri eşliğinde harika bir manzarayla uyandık. Güne başlıyoruz. Bizim için gün biraz erken başladı. Bugün çünkü yapmak istediklerimiz var. Ben ufaktan kahvaltı hazırlıklarına başlarken İsa da kafesle ilgili ne yaptığını bilmediğim bir şeyler yapıyor.
Ne yaptığını bilmediğin, ee, zaten ben bunu uzun zamandır düşünüyordum. Hakan abinin kafesinde de var bak aynısı.
Nedir?
Ekmek yem yukarı çıkmasın diye şu lastik sistem.
Wow, çok iyi.
Lastik varmış, bana verdi.
Sen bunu paket lastiğiyle yeni keşf yapıyordun yani yeni keşfettiğin gibi.
İşte o çok düşüyordu.
Aha.
Bu baksana, ekmeği şuraya koydum mu?
Oo, harika.
Bir tane de buraya bağlayacağım şimdi.
Ya işte her zaman bilgi bilgiyi doğuruyor valla.
Aynen öyle.
Harika.
İsa. Şunu da kes ikiye. Arabaya koy.
Ha.
Tabii.
Tamam abi. Dursun, lazım olur. Doğru söylüyorsun.
Aa, kopar falan değil mi? Yedekte bulunsun.
İkiye kes.
Bu ne lastiği Hakan abi?
Aynen.
Şamrel, araba lastiği, iç lastik.
Ha. <laughs>
Arabanın iç lastiğinin parçası.
İyi bakalım aşkım, ben de kahvaltı hazırlıklarına başlıyorum.
Hadi sen de güzel bir kahvaltı yap. Hazırla bize.
Günlerdir yiyemediğimiz patatesi yiyelim dedim. <laughs>
Derya'cığım bu kamp kahvaltısı değil.
<laughs>
Bu lüks, lüks
Burası da
Bu
otel kamp e,
Yo, burası da kamp.
deluxe.
kahvaltısı. <laughs>
Aynen yedi yıldızlı deluxe kahvaltı. Ay ellerinize kollarınıza sağlık.
Sizin ellerinize sağlık.
Kesenize bereket.
Abi biz bir şey yapmadık ki. Bir patates kızartmaya çalışıyoruz.
<laughs> Hala kızaran bir patatesiniz var. Afiyet olsun bakalım.
Ellerinize sağlık.
Burası Muğla'nın incisi Akbük Koyu'nda harika bir kamping. Böyle katman katman yukarıya doğru gidiyor ve çadırları mesela bu alana koyuyorlar. Her çadıra elektrik var. Aşağıda buzdolapları var. Harika bir manzarada böyle geniş alanlarda kamp yapıyorsunuz. Bayılıyoruz biz buraya. Diem Camping, Akbük, Hakan abi, Sevda abla. Müthiş insanlar. Biz artık Akbük'e Akbük için değil, <laughs> yüzde doksan onlar için geliyoruz. Gerçekten çok keyifli, çok huzurlu, kuş sesleri eşliğinde mükemmel bir kamping.
Geçen senenin zeytiniymiş.
Ana.
Böyle görünüyor ya. Tadına bakman lazım.
Ha. Geçen senenin zeytini mi?
Tadına bakman lazım.
O kuru kuru olmaz ki, daha yağlanacak o.
Abi çok güzel.
Hmm, bu ne İsa?
Vallahi çok güzel.
Atalım da çıksın. Bu şimdi ne olacak daha Hakan abi?
Ayçiçek yağıyla yağlanıp kavanoza koyulacak.
Çok güzel. Harika.
Ben sana diyorum. Hakan abi zeytin konusunda bir numara.
Nirvana.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
yedi gündür e, uyuduğumuz yatağı şu anda İsa topluyor. <laughs> Bakalım bundan sonra ev nasıl olacak? Her defasında farklı oluyor bizim için. Farklı duygularla ayrılıyoruz. Ve arabada uyumak bize hiç zor gelmiyor gerçekten.
Evin önüne gittiğimiz zaman da arabada uyuyabilirsin.
<laughs> Evden kovuyor musun beni?
Hakan abi bayıldı bu sisteme.
Hı hı.
Kamping işletiyor. Burada bir sürü kampçı falan görüyor. Karavancı falan görüyor.
Evet.
En mantıklısını yapmışsınız diyor. Baksana ya.
Gerçekten içi inanılmaz geniş. Yani tavsiye ediyoruz.
Bu yaz toplam yirmi, otuz, elli güne yakın kaldık bunun içinde.
İki aya yakın kaldık bu arabanın içerisinde.
Resmen iki aya yakın burada kaldık. Bak toparlaması o kadar basit ki.
Evet.
Sen geldin, aynen.
Ha, onu bir gösterelim bak. Çok soruluyor, merak ediliyor.
Aynen. Bir.
Bizim yatağımız üç parça. Yani şu var. bir, iki ve üç. Koltukları kaldırıyoruz.
Bu kadar. Bitti.
Hemen şuradan da gösterelim.
Bu parçayı da alınca bitiyor.
Bu kadar. Şu koltuk başlarındaki boşluklar için zaten bu aparatı kullanıyoruz. Masa, sandalye, her şey zaten port bagajda. İnanılmaz kolay oluyor bizim için.
Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna,
Hem akşama bizim için kolaylık olsun diye şimdi gündüz gözüyle toparlayalım dedik. Hem de mayolarımızı bulamıyoruz artık nereye, <laughs> hangi çantaya sıkıştırdıysak. Hem de
Bu işin fantazi kısmı. Buna gerek yok yani.
o ne demek?
Bu bizim biraz abartı kısmı.
<laughs> Bir yastıkta kocayalım diye.
Bagajın yarısının yarısını bile doldurmuyor.
Evet, aynen. Çok pratik. Hiç yer kaplamıyor.
Şimdi bütün bütün çantaları falan buraya koyacağız. Yani bagajın yarısının yarısını bile kaplamıyor.
Vallahi çok hızlı her şeyi yerli yerine koydun. Müthiş bir şey bu.
Bu kadar.
Müthiş bir şey. beş dakikamızı almadı ya.
beş dakika sürmedi.
Gerçekten. Arka bagajda daha da yer var. Hala da yer var.
Daha sepeti falan koyuyormuştu oraya.
Evet. Yani port bagajda da o port bagajda neler yok ki aşkım, bizim port bagajda neler var bir anlatsana.
Bizim port bagajda şu anda benim bütün balık malzemelerim, bütün dalış ekipmanlarım, iki tane
Aha. Kıyafetinden, paletinden, gözlüğünden, ağırlığına kadar.
iki tane zıpkın, dalış kıyafeti, üç tane palet. Ondan sonra araba için lazım olan bütün ilk yardım malzemeleri, yangın tüpleri, bilmem neler falan, masalar, sandalyeler, üç tane sandalye.
Masa, sandalye, her üç tane sandalye, bir masa, hepsi bu gördüğünüz port bagaja sığıyor işte. Bu kadar pratik.
Daha mangal şiş falan da var. Onlar da orada kaldı.
Evet, daha mangal var, şiş var, hepsi sığıyor yani bu arabaya. O yüzden endişeniz olmasın. Ya ben de seveyim. Pis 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 pis. <laughs> Çok güzel bir köpek ya gerçekten.
Çok. Aferin sana. Aferin. Güzel surat.
Tamam tamam. Tamam, ben de seveceğim, tamam. Ama çok tatlısın sen ya. Gerçekten çok tatlısın ya. Çok tatlısın maşallah, aynen.
Pamuk ya baksana.
Pamuk amca, bu burun ne bu burun? <laughs> <laughs> Ay çok güzel ya. Allah'ım maşallah sana. Yakışıklı. Ee, balıkçı. Akşama balık yiyor muyuz?
Şimdilik bunlar var şimdilik.
Oo, gayet güzel.
Devam. Durmak yok, devam.
Haydi bakalım rastgele inşallah. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. <laughs>
Kafamı mı çekiyorsun?
Bir balığımız daha geliyor mu? Huu, çok güzel. Bravo.
Tuttum.
Bravo.
Tuttum.
Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Eyvah.
Gitti.
Hadi ya.
Gitti vallahi gitti.
Gitti.